Şekildeki düzlem plakalı sağacın plakalarının yüzey alanları A, plakaların arasındaki yalıtkan maddenin dielektrik sabiti E olup sağacı yükleyen üreticinin gerilimi V'dir. Üreticinin gerilimine V, levhalar arasındaki dielektrik sabitine E, levhaların alanına A demiş. Buna göre sığacın sığası yani kapasitesi niceliklerin hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar sığacın kapasitesi iç yapısına bağlıdır. Yani E dielektrik katsayısı, A levhaların herhangi birisinin alanı ve D de levhalar arasındaki uzaklık. O halde A alana bağlı mı? Evet. Levhalar arasındaki dielektrik katsayısına bağlı mı? Evet. Üreticinin gerilimine bağlı mı? Hayır. Üreticinin gerilime bağlı değildir arkadaşlar. Ancak iç yapısı değiştikçe değişir. Çok fazla gerilim uygulamak yüklenmesini artırır. Yani yükün çok olmasını sağlar. Yoksa sığacı, sığayı, kapasiteyi etkilemez. Onun için cevap bir ve iki yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Gerilimi V olan üreticinin uçlarına bağlı olan kondansatörün paralel levhalar arasındaki uzaklık D olup levhalar arasındaki yalıtkan maddenin dielektrik katsayısı sabiti E oluyor. Buna göre kondansatörde depolanan yük miktarını artırmak için niceliklerinin hangileri tek başına artırılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kondansatörde depolanan yük miktarı Q eşittir V çarpı C bağıntısı ile bulunuyor. Yük miktarını artırmak için ya gerilimi artıracağız ya da kondansatörün sığasını artıracağız. O halde bir, V gerilimi artırılmalı. Evet, bu tek başına yapılabilir. D artırılmalı. Şimdi D neye etkiliyor levhalar arasındaki uzaklık? Sığ yani kapasiteyi etkiliyor. E, A bölü D bir kondansatörün kapasitesini yani sığayı buluyoruz buradan. D artırılırsa C azalacak. C azalırsa arkadaşlar o zaman Q azalmış oluyor. Yani o zaman bu ifademiz yanlış olmuş oldu. Yani daha doğrusu artırtmadı, azalttı. E, dielektrik katsayısı. Dielektrik katsayısı arkadaşlar artarsa kondansatörün sığası artar. Kondansatörün sığası artarsa C'nin artması V sabitken yükü artırmayı sağlar. O halde bu da yükü artıran bir etki olduğu için yük miktarımız arttı. bir ve üç doğru cevap C seçeneği oldu. Aşağıdaki birimlerden hangisi sığ birimidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sığanın birimi farad'tır. Yani E seçeneği doğru cevaptır. Diğerlerini de söylemiş olalım. Coulomb yük birimidir. Volt gerilim birimidir. Joule enerji birimidir. Watt da güç birimidir. E, Farad da sığ yani C birimidir. Cevap E seçeneğidir. İletken levhalar arasında yalıtkan madde yerleştirilerek oluşturulan K L M düzlem saçlarının levhalar arasındaki malzemenin dielektrik sabiti, levhaların arasındaki uzaklık ve yüzey alanları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre K L M saçlarının sığaları C K C ile C M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kondansatörün sığası yani kapasitesi E, A bölü D yardımıyla bulunuyor. K L M için bunları ayrı ayrı yazmaya çalışalım. C K, C L, C M dediğimizde dielektrik katsayıları E, iki E ve dört E olarak veriliyor. Levhaların alanları arkadaşlar iki A, A, A şeklinde verilmiş. Bölü levhalar arasındaki uzaklık da D, D, iki D şeklinde sırayla verilmiş. O halde baktığımızda birincisine iki dersek ikincisi de iki oldu. Üçüncüsü de arkadaşlar iki oldu. Hepsinin sığaları birbirlerine eşitmiş. Yani C K C ile C M birbirlerine eşit. Cevap A seçeneğidir. K L M saçlarına ait yük miktarı gerilim grafiği şekildeki gibidir. Gerilimleri eşit üreteçlerle yüklenen K L M saçlarına depolanan yük miktarları sırasıyla Q K, Q L, Q M'dir. Buna göre bu yükler arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu zaten yük miktarının gerilimle değişim grafiği bize veriliyor. Grafik üzerinde bu soruyu çözmek istediğimizde gerilimleri eşit olan üreteçlerle yüklenmeye çalıştığı için hemen gerilimlerini eşit alıyorum. Yani V gerilimindeyken K'nın yüküne bakarsak arkadaşlar Q K, L'nin yüküne baktığımızda Q L, M'nin yüküne baktığımızda da Q M şeklinde gözüküyor. Yani K'nın yükü en fazla, sonra L'nin, sonra M'nin şeklinde sıralanmış. Demek ki cevap K, L, M yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Paralel levhalı bir saç üretece bağlanıp yüklendikten sonra üreteçten ayrılıyor ve şekil birdeki gibi levhalarına voltmetre bağlanıyor. Daha sonra plakaların arasına dielektrik katsayısı havanın ikisinden daha büyük olan bir madde yerleştiriliyor. Buna göre yalıtkan madde plakalar arasına yerleştirildiğinde niceliklerinden hangileri değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kondansatörlerin sığaları yani kapasiteleri E A bölü D yardımıyla bulunur ve yüklenme miktarı Q eşittir V çarpı C yardımıyla bulunacak. Şimdi biz bunu üreticiye bağlamışız, yüklemişiz. Sonra üretici ne yapıyoruz? Ayırıyoruz arkadaşlar. Üreteçten bizim kondansatörümüz ayrılıyor. Kondansatörler üreteç tarafından yüklendikten sonra üreteçten ayrılırsa artık bu yük miktarı değişmeyecek. Yani Q'muz sabit kalacak. Q sabitken arkadaşlar biz ne yaptık? Levhalar arasında dielektrik katsayısı havanın ikisinden daha büyük olan bir madde koyduk. Yani biz burada kapasiteyi C'yi arkadaşlar artırdık. C artarsa yük sabit olduğu için potansiyel farkımız da azalmış olacak. Buna göre aşağıdaki yorumlara başlayalım. Hangileri değişir? Saçta depolanan yük miktarı. Saçta depolanan yük miktarı değişmez. Çünkü biz başlangıçta onu yükledik. Atıyorum beş yüz kulompluk yükümüz var. Sonra üreteçten ayırdık. Üreteçten ayırdıktan sonra haliyle kondansatörün levhalar arasında dielektrik kat sayısı daha büyük olan bir madde yerleştiriyoruz. Yani yük miktarını etkileyen bir hamle yapmıyoruz. Yani saçta depolanan yük miktarı değişmez. İki, sacın gerilimi. Gerilim arkadaşlar biraz önce azalır demiştik. Sacın sığası, sacın sığası da dielektrik katsayısını artırdığımızdan dolayı artmış oldu. Yani değişti. O halde değişenler iki ve üç, yani cevap E seçeneği olmalı.
Şekil birdeki kondansatör üretece bağlanarak yüklendikten sonra üreteçten ayrılıp plakalarına voltmetre bağlanıyor ve kondansatörün plakaları arasındaki uzaklık şekil ikideki gibi bir miktar artırılıyor. Daha sonra kondansatörün plakaları arasındaki dielektrik katsayısı havanın ikisinden büyük olan madde yerleştiriliyor. Buna göre niceliklerin hangileri doğrudur? Arkadaşlar ilk durum için konuştuğumuzda bir kondansatörün sığası C eşittir E A bölü D yardımıyla, yani iç yapısına bağlı olarak bulunuyor. E Q eşittir V çarpı C denkleminden de depolanan yük miktarını bulmuş oluyoruz. Bakın biz bu üretici yükledik. Üreteçte kondansatörümüzü yükledik. Daha sonra üreteçten ayırdık. Üreteçten ayrılınca burada kondansatörümüzdeki yük miktarı değişmeyecek. Yük miktarı değişmezken şimdi burada kondansatörümüzün sığası e, dielektrik kat sayısını ve levhalar arasındaki uzaklığı etkiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi levhalar arasındaki uzaklığı artırdığımızda buradaki sığamız azalacak. Sığ azalınca arkadaşlar potansiyel farkımız eskisinden büyük olmuş olacak. Yani başlangıçta potansiyel fark V ise şimdi V'den daha büyük oldu. Yine Q eşittir V çarpı C denklemi tekrar yazalım. Yükümüz sabitken şimdi dielektrik kat sayısını, yani araya yalıtkan bir malzeme koyduğumuzda dielektrik kat sayısını artırıyoruz. Dielektrik kat sayısı artınca buna bağlı olarak aradaki potansiyel fark da ikinci şekilden üçüncü şekilde geçtiğimizde azalmış olacak. Yani şöyle bir durumda karşılaştık. Kondansatörün levhalar arasındaki uzaklık artırınca yük miktarı değişmezken potansiyel farkımız arttı. Sonra dielektrik katsayısı koyunca kondansatörün sığası arttığı için levhalar arasındaki potansiyel fark azalmış oldu. Buna göre hangileri doğrudur? bir. Plakalar birbirlerinden uzaklaşırken voltmetrenin gösterdiği değer artar. Evet, plakalar birbirlerinden uzaklaşırken voltmetrenin gösterdiği değer arttı. Doğru. Plakalar birbirlerinden uzaklaşırken saçta depolanan yük miktarı değişmez. Evet, yük miktarımız zaten değişmiyor. Çünkü üreteçte yükledikten sonra biz kondansatörden o üreteci ayırırsak artık bu kondansatörün yükü sabit kalır. İster eli, araya dielektrik katsayısı büyük olan bir malzeme koyun, ister levhaların alanlarını artırın, ister levhalar arasındaki uzaklığı artırın. Yük miktarını üretece bağlı değilken bu şekilde değiştiremezsiniz. O halde bu ifade de doğru olmuş oldu. üç. Plakaların arasında yalıtkan madde yerleştirildiğinde voltmetrenin gösterdiği değer azalır. Evet, üçüncü hamlemizde bunu yapmıştık. Yani dielektrik katsayısı büyük olan bir malzeme koyduğumuzda C artmış ve de buna bağlı olarak azalmış oldu. Bu da doğru çıktı. Demek ki hepsi doğru. Cevap E seçeneği. Yüklendikten sonra üreteçten ayrılan paralel levhalar şekil birdeki gibi olup daha sonra üreteçler, üreteçler değildi arkadaşlar, bunlar levhalar olması lazım. Üret, levhalar şekil ikideki gibi birbirlerine yaklaştırılıyor. Buna göre plakaların arasındaki elektrik alanı ve voltmetrenin gösterdiği değerin ilk durumuna göre değişimi hakkında ne söylenebilir şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar kondansatörlerin sığaları yani kapasiteleri E A bölü D yardımıyla bulunuyor ve yine yüklenme miktarı Q eşittir V çarpı C ile bulunuyor. Şimdi biz kondansatörümüzü üreticiye bağlamışız, yükledikten sonra ayırmışız. Artık yük miktarı arkadaşlar sabit kalmış olacak. Yük miktarı sabitken levhalar arasındaki uzaklığı azalttığımız için buradaki kondansatörün sığası yani kapasitesi artmış oluyor. Sığ artarsa da oradaki oluşan gerilim, levhalar arasındaki gerilim azalmış oldu. Şimdi buna göre elektrik alan şiddeti. Tabii biz bunu şöyle sayısal değer yapalım. Bunu D bölü iki yaptığımızda levhalar arasındaki uzaklığı kapasitesi sığası iki katına çıkmış oldu. Yani iki C olmuş oldu arkadaşlar. Haliyle C'yi iki C yaptığımızda da V'miz de V bölü ikiye düşmüş oldu. Şimdi elektrik alan şiddeti E eşittir V bölü D iken başlangıçta gerilimimiz V bölü iki ve levhalar arasındaki uzaklığımız da yarıya indirdiğimiz için D bölü iki olduğundan dolayı hem gerilim yarıya inmiş oldu hem de uzaklık yarıya indiği için elektrik alan şiddetinde bir değişme gözlenmez. Gelelim voltmetrenin gösterdiği değere. Voltmetrenin gösterdiği değer ise V'den V bölü ikiye düşmüştü, yani azaldı. O halde ikisini sağlayan seçeneğimiz A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Gerilimi V olan üretece bağlı şekil birdeki yüklü paralel levhalar birbirlerine bir miktar yaklaştırılıyor. Buna göre plakalar arasındaki elektrik alanı ve plakalar arasındaki potansiyel farkın ilk durumuna göre değişim hakkında ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Bir kondansatörün sığası yani kapasitesi E A bölü D yardımıyla bulunur. Yüklenme miktarı da Q eşittir V çarpı C yardımıyla bulunuyor. Burada arkadaşlar üreticimiz gördüğünüz gibi bağlı, yani üreticimizin geriliminde bir değişme yok. V sabitken biz ne yapıyoruz? Levhalar arasındaki uzaklığı azaltıyoruz. Levhalar arasındaki uzaklığı azalttığımızda mesela D bölü iki yaptığımızda e, sığ yani kapasite iki katına çıkıyor. Yani iki C oluyor. Kapasiteyi iki katına çıkarttığımızda iki C yaptığımızda yük miktarı da iki katına çıkmış oldu. iki Q oldu. Peki elektrik alan şiddeti E eşittir V bölü D mi? Evet. Peki gerilimimizde herhangi bir değişme var mı? Hayır. Her iki durumda da aynı üreteç buradaki paralel levhalara bağlandığı için gerilim değişmezken aradaki uzaklığı azalttığımız için buradaki elektrik alan şiddetinde artış meydana gelir. Elektrik alanı artar. Potansiyel fark ise üreticimiz aynı üretici olduğu için bu iki levha arasındaki potansiyel farkımızda herhangi bir değişme olmaz. Cevabımız B seçeneği doğrudur.